Arkadaşlar, bugün ben size benim zürafam uçabilir kitabını anlatacağım. Bugün zürafa resmi çizeceğiz demiş öğretmen ve tahtaya herkes zürafa resmi çizebilir yazmış. Herkes başlamış. Çok güzel zürafalar çiziyorlarmış. Moni resim çizmeyi çok sevmesine rağmen, çok güzel çizmesine rağmen çizemiyormuş. Öğretmenini onun yanına oturmuş. Niye çizmiyorsun demiş. Moni, ben hiç zürafa görmedim. Hiç de çizmedim. Nasıl çizileceğini bilmiyorum. Kötü yaparım diye korkuyorum. Yapınca çok çirkin oluyor. Beğenmiyorum. Ger- arkadaşlarımın zürafasına benzemiyor demiş. Öğretmeni kağıdı kalemi almış ve Moni'ye bir zürafa resmi çizmiş. Moni çok şaşırmış. Aa, senin zürafan bu mu? Hiç zürafaya benzemiyor ki öğretmenim demiş. Öğretmen de bir arkadaşlarına bak bakayım birbirlerine benziyorlar mı demiş öğretmen. Moni bir bakmış hiç kimse birbirine benzemiyor. Sonra eve gitti. Bir zürafa resmi çizdi. O zürafa uçuyordu. Gezegenlerle oyun oynuyordu. Sonra karınca kadar bir zürafa düşündü. Onun da resmini çizdi. Zürafadan bir aşçı, zürafadan bir taksici, zürafadan bir öğretmen, zürafadan bir manavcı, zürafadan bir hekim düşündü. Koca bir zürafa robot düşündü. Dinozorlarla, ejderhalarla maç oynayan bir zürafa düşündü. Resmini çizdi. Zürafa spor ve dinozor spor. Moni bir uçurtma resmi çizdi zürafadan.
Babasına gösterdi. Bana zürafadan bir uçurtma yapar mısın baba dedi. Babası tabii ki de yaparım. İşte karşınızda zürafalı uçurtma. Moni çok sevindi. Kardeşinin doğum gününde zürafalı bir pasta resmi çizdi. Annesine gösterdi. Kardeşime bu zürafalı pastayı yap dedi Moni. Tarif. Malzemeler: iki su bardağı hayal gücü, bir çay kaşığı sabır, iki yemek kaşığı cesaret, iki yemek bardak yaratıcılık, üç yemek kaşığı merak. Sonra kış geldi. Moni kardan zürafa yaptı. Çevredekiler onu o kadar çok beğenmişti ki yanlarına geçip fotoğraf çekinmişlerdi. Bu haber bütün mahalleye yayılmıştı. Hatta gazeteye çıkan bile vardı. Okula gittiğinde herkes gazetelere bakıyordu. Moni'nin resimleri vardı üstünde. İnci sordu. Aa, bu zürafa yeşil. Evet, yeşil dedi Moni. Ne renk çizersek çizelim gerçektir hayalimizde dedi. İnci, hayal mi? Gerçekte yeşil bir zürafa göremez miyiz? Mavi, turuncu, kahverengi gibi. Göremeyiz ama rüyamızda ve hayalimizde göreriz dedi Moni. Sonra mavi zürafa olur mu peki? Çizersek olur dedi Moni. Hep beraber mavi bir zürafa çizdiler. Ama onun benekleri yoktu. Benek yerine çiçek vardı. Hep birlikte çarçabuk çizdiler. Eve gittiğinde babaannesine sordu. Acaba bana zürafalı bir kazak örer misin babaanne? Babaannesi tabii ki dedi. Hemen ördü, ona uzattı.
Tamam, bugün de okula bununla gideceğim dedi. Okula zürafalı kazağıyla gitti. Onu bile çok beğenmişlerdi arkadaşları. Moni, başka şeyler de çizebiliriz aslında. Sadece hayvanlardan zürafa yok. Fil, penguen, aslan, kaplan, balık, tilki gibi şeyler de var. İnci, e, o zaman bisiklet süren bir ayı. İkizlerden biri. Bisiklet dans eden bir ahtapot. Naci, Naci dans eden bir ahtapot. Yanlış oldu burası. İnciden başlayalım. Yanlış oldu burası. İnciden başlayalım. İnci. Bisiklet süren bir ayı. İkizlerden biri. Satranç oynayan bir tilki. Naci. Dans eden bir ahtapot. Taci. Kitap okuyan bir kaplan. Raci. Piyano çalan, piyano çalan bir fil dedi. Moni bu fikirleri çok beğenmişti. Arkadaşlarına birer boş kağıt dağıttı. Onlara istediğiniz şeyleri çizebilirsiniz dedi. Arkadaşları çok sevindi. Hemen çizmeye başladılar. Moni de kendine zürafayı o kadar kaptırmıştı ki dünyanın dünyanın en büyük zürafa resimleri müzesi yapmak istiyordu. İşte kitap böyle. Ben çok sevdim. Siz? Bu arada bunun yazarı Mert Arık, resimleyen Hüseyin Sönmezay.
Timaş Çocuk. Ben bu kitabı gerçekten çok sevdim. Siz sevdiniz mi? Şimdilik bay bay arkadaşlar.